Süper Kupa'da Fenerbahçe karşısında alınan 2-0'lık yenilgi ve kaybedilen final Galatasaray camiasında bazı kliklerin harekete geçmesine neden oldu. Saha içindeki sonuçlardan ziyade, yönetimsel boşluklar ve taraftar ile yönetim arasındaki kopukluk sarı kırmızılı kulübü yeni bir yapılanmaya zorlamaya başladı. Yağmurluk krizi etkiledi. Başkan Dursun Özbek, son dönemde yaşanan yağmurluk krizi ve benzeri organizasyonel hataların ardından taraftarın güvenini ciddi şekilde kaybettiklerinin farkında. Taraftar kendini sahipsiz ve yalnız hissediyor. Yönetim ile tribün arasındaki köprünün büyük ölçüde yıkılması, Özbek'i radikal bir hamle yapmaya zorluyor. Basit bir organizasyon hatası gibi görülse de yağmurluk krizi, Galatasaray taraftarı için yönetimin kendilerine verdiği değerin bir sembolü haline geldi. Öztürk ve Yazgan'ın karşılığı yok. Bu olayın ardından taraftarın cephe aldığı Başkan Özbek, mevcut yönetim profilinin taraftarın duygularına, sevincine, öfkesine, gözyaşına ortak olamadığı kanaatine vardı. Kulüpte şu an resmi bir basın sözcüsü yok. Zaman zaman mikrofon başına Metin Öztürk veya Eray Yazgan geçiyor. Ancak taraftar nezdinde bir karşılıkları yok. Tribünden gelen dilleri yok. Başkan Dursun Özbek'in ajandasında taraftarı yeniden konsolide edecek, maç sonu açıklamalarıyla camiayı birleştirecek ve rakiplere karşı kulübün haklarını taraftar gibi savunacak bir isim var, Abdürrahim Albayrak. Albayrak teklife hayır demez. Albayrak'la hedef, taraftarla aynı dilden konuşan, onlarla ağlayıp onlarla gülen bir yönetici profilinin yönetime girmesi. Görevi hem operasyonel süreçleri, yağmurluk ve benzeri organizasyonlar yönetecek hem de camianın enerjisini yükseltecek bir isim olması. Beklenti ise Başkan Özbek'in teklif götürmesi halinde Albayrak'ın hayır demeyeceği. Camiadaki negatif havayı kısa sürede dağıtmayı başaracağı.